Bandırma Belediye Başkanı Sedat Pekel, Bandırma'da metrekareye 190 kilo yağmur düştü, tüm kenti sel bastı. Bandırma Balıkesir İzmir tren yolu hattı Bandırma girişi çöktü, tüm tren seferleri iptal edildi. İzmir yolcuları kent dışında indirilip trenden çıkarıldı. Bandırma İzmir tren seferleri uzun süre iptal edildi. Bandırma'da selden Marmara İlköğretim Okul duvarı yıkıldı. Duvar altında 2 adet özel araç kaldı. Devlet Hastanesi yanındaki dere selden taştı, hastane yolu çöktü. Bandırma Dere Mahallesi Dere Sokak'ta yüzlerce ev su altında kaldı. Kasaplar halini, balık pazarını, otoparkı sel bastı. Araçlar sel suları içinde kaldı, zarar büyük. Devletten Afet İşleri Genel Müdürlüğü'nden yardım bekliyoruz dedi.
Metrekareye düşen yağmur miktarı 190.4 kilogram. Bizim çevremizdeki yerleşim birimlerine düşenin en fazla 40 kilogram olduğunu düşünürsek, sadece Bandırma'ya yağan yağmurun miktarı ve doğal olarak ortaya koyduğu sonuçları da normal karşılamak gerekir.
CHP Balıkesir Milletvekili Namık Havutça da Bandırma son yılların en büyük sel felaketini yaşadı. Tüm cadde ve sokakları dere gibi sel bastı. Toplam zarar 7 trilyon. Burada AK Partili, CHP'li, MHP'li tüm esnaf büyük zarar gördü. Vatandaş, esnaf mağdur oldu. Ankara Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Bandırma'nın sesini duyurup yardım gelmesini sağlayacağız. Tüm vatandaşlara geçmiş olsun dileklerimi ilettim dedi.
Tabii ki çok üzüntülüyüz. Esnafımıza ben buradan geçmiş olsun diyorum. Ancak bir taraftan da can kaybı olmaması bir sevindirici bir gelişme. Belediye başkanımız, başkan yardımcılarımız, bütün belediye personeli ve biz de dahil olmak üzere adım adım vatandaşımızın yaşadığı sıkıntıları, sorunları bizzat biz de yaşadık ve sorunların aşılması ile ilgili olağanüstü bir çaba sarf ettik. Ve dün akşam saat 1.30-2'ye kadar arkadaşlarımızla belediye sarayında nöbetteydik. 2 yıl önce yaşadığımız felaketin boyutu, maddi boyutu 7 trilyon civarındaydı. Bu ne demektir? Bandırma Belediyesi'nin kaynaklarına yatırım yapacak kaynakların ancak yaraların sarılmasına gitmesi anlamına gelmektedir.